Gelen arkadaşlar var herhalde. Var değil mi? En yakın. Adana'da mı var? He, Adana'da var.
Hocam.
Mustafa Şenvar'ın bu yazıyı aldıktan sonra bunun kaymakamlığı kalma keşkeş yemeği ve Hazreti İbrahim'den kalma tirit yemeği her yıl Karaköprü'de düzenlenen Ali Baba.
Keşkeş yemeği Hazreti İbrahim'den kalma tirit.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena at.
Evet, bugün Şazeli Ali Dede Türbesi'ni ziyaret ederek hocamız eşliğinde belediye başkan yardımcı ve belediye meclis üyelerimizle birlikte ziyaret edip dualarda bulunduk. Tabi Şazeli Ali Dede Karaköprümüz için, Şanlıurfa'mız için ayrı bir değer, ayrı bir önem. 4. Murat Bağdat seferinde Şanlıurfa'ya geldiğinde Ali Dede'de misafir olmuş, Karaköprü köyünü Ali Dede'ye vakfetmiş ve Karaköprü köyü Ali Dede'nin vakfı olduğu için her yıl Karaköprü'de düzenli olarak Ali Dede için hayrat düzenlenir, yemek verilir ve Karaköprü Belediyesi her yıl düzenlediği programı bu yılda Karaköprü Merkez Binası'nda cumartesi günü saat 9'da Kur'an tilaveti ve tritle birlikte düzenleyecektir. Ben buradan tüm Karaköprüleri, tüm Şanlıurfalıları yarın saat 9'da Trit'e ve Ali Baba hayratına davet ediyorum. Ali Dede her zaman için Şanlıurfa'mız için, Karaköprümüz için huzurun, barışın, sağlığın anlamı ve temsili olmaya devam edecektir diyorum. Teşekkür ediyorum. Saat 9'da Karaköprü'de Trit var, Ali Baba hayratı. Burada diyen herkesi davet ediyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Namaza mı geldi Cuma namazına?